İlk TSKB raporu 2 yıl önce bakın Florya'yı alırsak şu kadar paramız oluyor diye başladı. Yani almak için Mecidiyeköy projesi, ben yine Burak Başkanımız da burada Mecidiyeköy projesini yaptım, sunumunu hazırladım. Satış, yani eve çeviren proje satış sunumu bile hazırladık. Hatta Burak Başkanımız da o dönem bir şeyde sundu. Bir webinar gibi bir şeyde o slaytları, şeyleri gösterdi. O zaman nasip olmadı. Sonra Dursun Başkanımız geldiğinde sağ olsun o zaten geçmişte de Riva gibi bir projeyi şey yaptığı için çok hızlıca başlanıldı. Bunların hepsinin çıkmasının yegane sebebi bilançodaki çözüm odaklı bakmaya çalışmak. Yani eleştirel odaklı bakmaya çalışılınca, çözüm odaklı bakmaya çalışılınca ikisinde de fayda var. Ama bir tanesi hiç değilse yeni projelere de fayda ediyor. Bunu anlatmak istedim. Transfer değerlendirmelerine gelince bunlar bizim aldığımız oyuncuların yaş skalası. Yani 30 yaş üzerinde 2 tane oyuncu almışız. Buradan bunu görüyoruz. Bunlar o dönemki manşetler. Yani aldığımız diye Paris Saint-Germain'le anlaşma imzalamıştı kış transferinde. Son gün, son saatlerde Chelsea evrakını yetiştiremedi. O yüzden Paris Saint-Germain'e gitmedi. İşte Maro'ya önerilen rakamlar veyahut burada geçmiş dönemde Zaha'ya 70 milyon kısım var. Bu yıllara göre yaz transfer dönemlerinin kıyaslanması, yani ne kadar bonservis harcamışız. Bu transfer rakamlarının hepsi de Galatasaray ekibinden geldi. Hem normal şeyden, ekipten hem scout ekibinden, o dönemki eski dönemleri de bildiği için. O yüzden de tüm scout ekibine de Emre Utkucan'a da çok teşekkür ediyorum. Ne kadar, yani 2012-13 yazında 22.4 milyon euro ödemişiz. 29.1 milyon euro değerde bu transfer market değeri. Transfer market değeri tabii ki tam değer olmuyor. Ama elma elma kıyaslamak için başka da bir değer yok. Geçerli değer alabileceğimiz. O yüzden transfer market değeri. Bu rakamın üstünde de satılabilir, altında da satılabilir. Yanlış anlaşılmasını istemiyorum ama transfer market değeri bir endeks gibi düşünebiliriz. Yani hepsi transfer market değerleri. Buranın içerisinde kiralık oyuncular yok. Çünkü kiralık oyuncuların varlığını kazanmış olmuyoruz. O yüzden hani belki çok az bir para öderek çok ciddi. Bizimkide de yok, hiçbirisinde yok. Yani 22.4 ödemişiz, 29.1'lik oyuncu gelmiş. 27.5'a 34.2 böyle gidiyor. İşte yükselen dönemler var. 43.3 ödemişiz, 58.6 olmuş. Böyle 8.3 ödemişiz, 28.5 milyon euro olmuş. Mesela burada ödediğimizle kazandığımız arasında önemli bir fark, yani olumlu anlamda önemli bir güzel bir fark var. 2019-20'de ve böyle devam etmiş. Son 2 senedeki şeye bakın, 31.6 milyon ödüyoruz, 72.95 milyon euroluk oyuncu kazandırıyoruz. Bunlar bonservisli olanlar. 28.49 ödüyoruz, 116.65. Bu normalde 149.6 idi. Ndombele'yi, Angelino'yu kiralıkları çıkardığımızda bu kadar ediyor.
Bu aslında yani ben niye şey yapıyorum? Mesela sorgulamamız gereken şablonları bu tip şeylere şey yapalım. Ne para harcadın, ne kadar değer kazandırdın. Ne para harcadın, ne kadar değer kazandırdın. Yönetimleri çok daha sıkı disiplin edecek, çok daha ne diyeyim zorlayıcı kriterler buradaki. Bunlar tek tek bunları geçiyorum. Her dönemin rakamların nereden geldiğinin şeyi, neye ne ödenmiş, hepsi burada var. Dönem dönem hızlı hızlı geçiyorum. Çok pardon. Evet. Şimdi bu da gelirler kıyaslaması Sportif AŞ'nin yıllara sari olarak. Sonra bizim senemizdeki gelirlerin de tüm açılımı var. En sonunda onu göstereceğim. 2009-2010'dan itibaren var burada. Aşağıda vergi öncesi kar, EBITDA ve EBIT diye devam ediyor. Burada EBITDA'da biliyorsunuz vergiyi, finansmanı ve amortismanı düşüyor. EBIT'te de amortismanı düşmeden şey var. Buradaki işte rakamlar 105 milyon, 60 milyon euro gelir diye var. En yüksek senede 165'ler oluyor. Bu şekilde toplam gelirler kısmında şimdi şey yapacağım. Bizde 216. En sondaki de toplam. Hepsini toplandığımızda ne olmuş? Yani 471 milyon euro vergi öncesi zarar etmişiz hepsini toplayınca. 77 milyon euro EBITDA şeyimiz olmuş. 209 milyon euro da EBIT'imiz olmuş eksi. Bu gelirlerin kalemi, yayın geliri, maç günü geliri, ticari geliri, futbolcu satış geliri. Burada da şunu şey yapmak istiyorum. Biz genelde şöyle diyoruz ya, harcamalarımızı düşürmeliyiz. Şimdi oraya da geleceğim. Bunu nacizane benim istirhamım. Yine yönetimleri, yani bizler yarın başkalarını sorgulamak için kendi katma değerinle yönetim olarak ne gelir ürettin, kendi katma değerinle, onun yüzde kaçını harcadın? Bu çok adil bir sorgulama. Sen ne gelir ürettin, yüzde kaçını harcadın? Şimdi oraya gideceğim işi. Burada gelir açılımı var. Yani yayın geliri. Şimdi bu net ücret gideri vergi değiştiği için brüt ücret giderleri farklılaşıyor. Çünkü vergi bir kesitten sonra %15'lerden %30'lara, %40'lara, yani bir kısmını geri aldığımız için %30, %40'lara, yoksa 1.67 oranında şey var. Şu an geri aldıktan sonra %25 falan zaten brüt giderimiz şeyde var. 55.4 milyon bu sene. Bunlar da hep net şey kıyaslaması. Gelir ücret gideri kıyaslaması. Buradan şuna geleceğim. Biz Diyoruz ya UEFA'da Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya kalmamız lazım veya çeyrek finale kalmamız lazım. Bu dünyadaki Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya kalan, çeyrek finale kalan, yarı finale kalan şeylerin maaş bütçesi ortalaması. 2021-22 sezonunda ortalaması son 16'ya kalanların 290.8 milyon euro maaşları varmış ortalama. Eleyenlerin ortalaması 320, elenenlerin ortalaması 261. Çeyrek finale kalan şeylerde eleyenlerin ortalaması olduğu için zaten ortalaması 320. Yarı finale kalanlarda ortalaması 368. Gördüğünüz gibi finale kalanlar zaten orada ortada 472 milyon. Yani biz son 16 oynamak istiyorsak rakiplerimizin ortalama maaş bütçesi 290.8 milyon euro. Şimdi bunu da şunun için yaptım. Bir sürü UEFA raporu da var içerisinde. UEFA'nın kimisi 250 sayfadan fazla birçok raporu vardır. Bu raporlarda hep şeyin gidişini şöyle adlandırır. Gelirleri büyütmek. Başka hiç imkanı yok. Harcamaları küçülterek bir şey yapabilmenin futbolda şu bir tercihtir. Ya biz bu rekabet içerisinde olmayacağız. Böyle olacağız. Bu bir tercih. 5 yıl 6 yıl böyle olacağız ama ona da müsaade etmiyor. Camia etmiyor. Dolayısıyla burada yani bizim kurucumuzun koyduğu hedefe gideceksek şey bu. Manzara bu. Dünyada gelir artışlarının ne şekilde olduğu onları da anlatacağım. Yani İsviçre'de merkezli, Neuchâtel merkezli bir kuruluş vardır yine bu tip şeyler için. CIES. %90 son 10 yılın, bu yıl hariç geçtiğimiz yıla göre son 10 yılın transfer ve maaş enflasyonu %90 euro bazında. Yani aslında daha demin gösterdik ya 28 verilmiş, bu sene şu kadar verilmiş. Onların hepsini %90'la bugüne getirmek gerekiyor. Enflasyonla arttırmak gerekiyor. Yani tabloyu enflasyondan arındırılmış hale getirmek gerekiyor. Bu sene ayrıca ekstrem bir şey artışı var. O raporda da yazar. Yani Suudilerin markete girmesinden dolayı belki bu seneyi de katılırsa, rakamı bilmediğim için, ama ortalama 10 yılda %90 ise ortalaması 9 ise bu sene de ekstrem varsa o ekstrem 20 demekse demek ki bir %108, %110 gibi bir artıştan bahsediyoruz. Yani dünyada hem harcamalar artıyor enflasyondan bağımsız hem de futbolun enflasyonu artıyor. Zaten kaynak kıt olduğu için yani bu da bize şunu ispatlıyor. Futbolcu sayısı değişmiyor, takım sayısı değişmiyor. Enflasyon nasıl olur? Rekabet artarsa, daha fazla para verirse enflasyon olur. Gelir arttığı için rekabet artıyor. Bunu bir sezonu göstermeyeyim diye. Çünkü bence her veride muhakkak 2-3 sezonu göstermek lazım ki bir sezon çok ayrışabilir. Ortalaması 275 milyon euro 2020-21 sezonunda son 16'ya kalan, 340 milyon euro da çeyrek finale kalanların maaş bütçesi. Yine bir önceki sene 19-20'de de 263, 272 milyonda çeyrek final. Zaten gitgide bütçelerin arttığını da buradan görüyoruz. Her sene artmış oluyor.
Bu daha demin dediğim kendi katma değerinle ürettiğin gelirin ne kadarını harcadın sorgulamasının, ki en önemli sorgulama bence bir oranı. Yani futbolcu net ücret giderinin geliri oranı. Bugüne kadar en düşük %33.2 olmuş. 2018-19 döneminde. En yüksek rakamlara geldiği şeyler olmuş. Bunlar tabii pandemi zamanı o %79 olan, onu söyleyeyim. Yani o tamamen ekstrem bir örnek. Dolayısıyla onu baz almamak gerekiyor. Diğerlerini baz aldığımızda işte 72 olmuş, 67 olmuş, 56 olmuş, 51. Bu sene 25.6. Bu tam tablo değil. Burada futbolcu net ücret giderinin lig kupa yayın geliri hariç toplam geliri oranı. Yani lig kupa yayın geliri hariç diye baktığımızda bizimki %26.7. Çünkü çok düşük bir lig kupa yayın geliri var. Neden bunu lig kupa yayın geliri? Lig kupa yayın geliri yönetimlerin katma değeri değil. O federasyonlar tarafından belirleniyor. Ne düşerse bahtınıza. Burada da görüyorsunuz oranı. Bu yayın geliri kırılımı. Lig, kupa ve UEFA. Şimdi UEFA'da da şöyle yapmak gerekiyor bence arındırılmış olarak. Kendi döneminizdeki şampiyonlukla Şampiyonlar Ligi'ne kaldıysanız kendi katma değeriniz. Başkasının şampiyonluğuyla Şampiyonlar Ligi'ne kaldıysanız o zaman aslında o sizin katma değeriniz değil. Ondan da arındırmak gerekiyor. Burada tabii öyle bir arındırma şeyi yapmadım. Ama baktığınızda şu koyu lacivert olan TFF'nin yayın geliri, yani 32'ler, 27'ler, 34'ler, 29'lar, 32'ler, 35'ler, buralarda 18, 19, 35 olmuş, 32 olmuş, 20, 22, 9.4, 8.7 ve 9.4. Yani bugün 216 milyon euro olan gelir, yayın gelirimiz geçmişteki gibi atıyorum 32'ler olmuş olsaydı yaklaşık 23 milyon daha artmış olacaktı. Bu da Lig Kupa yayın gelirinin toplam geliri oranı. Gelirin ne kadar arttığını görüyoruz burada. Bakın en düşük olduğu zamanlarda 13'ler olmuş, yine biz 10 olmuş. Bu sene %4.3. Yani Lig Kupa yayın geliri aslında o kadar vahim bir durum ki. Yani şimdi diğer takımları, Avrupa'da rekabet ettiğimiz takımları göstereceğim. Ne kadar zor bir şey gerçekleştiriyoruz. Yani şöyle düşünün. Kur 80 artmış, 34 artmış 2 sene. Ciddi bir kur artışı var. Ekonomi sürekli yavaşlıyor. Suudiler piyasaya girmiş, şeyler, maaşlar ve bonservisler artmış ve rekabet ettiğiniz takımların yayın gelirinin en azı 140 milyon eurolar falan yani. 140, 120 böyle ki rekabet ettiğiniz takımlar bile değil. Yani göstereceğim onu ve onları 9.4 ile rekabet etmeye çalışıyorsunuz. Bu EBITDA kısmı bu sene geçmiş senelerdeki EBITDA'lar ve Yani bir önceki 2000, yani bir de yine şeffaflık şeyi gereği ben çünkü seçimden önce başkanımızla konuştuğumuzda her ay bilgilendirme toplantısı yapalım diye şey yaptık. Birincisini yapabildik. Sonra şey olmadı, nasip olmadı. Yani geçtiğimiz sene evet, buradaki en düşük, yani en negatif EBITDA Galatasaray'ın son 20 yılında geçtiğimiz sene yine bizim dönemimizde olmuş. Bununla ilgili sadece şunu söylemek zorunda olduğum için şey yapıyorum. Gelir kısmına ilişkin kısımla burada yönetim kurulu da buna şeydir, şahittir. Çünkü sürekli suçlama bize yapılıyor. O yüzden açıklama gereği duyuyorum. Gelir kısmıyla ilgili kısımla ben son 3 aydır ilgileniyorum. Bir de bilet fiyatları ile ilgili konuda ilgilenmiştim. Bu sene belirlenirken, geçtiğimiz sene değil. Yani o bilet fiyatlarının doğru belirlenmesiyle ilgili sağ olsun görev talep ettim. Bir de sponsorluklarla ilgili şey bu sene. O yüzden yani pazarlama, dijital, şey, mağazacılık, o bu gelir kısımları bizde şeyi yoktu. Yani bunu ne kadar şey anlatabiliyorum bilmiyorum ama o yüzden netice böyleydi. Bu sene son 3 ayda ve bu transfer dönemiydi. Burada işte bu konuda şey yapan hem Niyazi abi hem başkanımız da şahittir. Sürekli oradan buradan telefonla sponsor şey yapmaya çalışıyorduk. Elbette hatalarımız olacak sponsorlukta çünkü sponsor olmaya hevesli çok da insan yok. Gidip kim bulursak ikna etmeye çabalıyoruz. EBIT 62.1 burada amortisman düşünce. Vergi öncesi kar zarar 37.8. Bu da gelir gider akış tablosu. Burada şu 37.8'e EBITDA'ya falan baktığımızda da şunu söylemek isterim. Bu da çok önemli. Varlık satışı kendi dönemimizde, yani Mustafa Muhammed var Burak Başkan döneminde alınan ama parasının çoğu bu dönemde ödedi. Onun bir kısmı, yani o dönemde ödenenin karşılığı olan karı ayrıştırmak gerekiyor. Çünkü senin ödemediğin bir parayla kar ediyorsun. Yani bugün mesela Saşa satıldığında, yani inşallah hep bizde kalsın. Ama oradaki müthiş kar geçmiş dönemin başarısı. Bizim dönemimizin başarısı değil. Veya Nelson için, bunun için. Bunu niye anlatıyorum? Keşke tüm yönetimler çıksa dese ki bu benim başarım değil. Bunu o yaptı. Öteki değil. Öteki yaptı. Niye bunu söylemiyoruz ki? Yani en basit olarak anlatılacak şey kısmı bu. Bizim 37.8 olan bu karımızda Mustafa Muhammed'in, ki bu da bunun hani şey kısmı, küçük bir kısmıdır. Daha demin şey yaptım, söyledim.
Birazdan göstereceğim. O var. Dediğim gibi çoğunun parasını biz ödedik. Onun karı var. Başka hiçbir geçmiş varlığı, yani başka bir varlık satışı yapılmadan edilen kar. Çünkü kar da şöyle bir şey. Futbolcuların yarısını satarsın, kar edersin. Ama hiçbir varlık satışı yapılmadan kar. Son olarak bu kısımla ilgili şöyle söyleyeceğim. Bence yani nacizane bizim yönetimlerden şunu sormamız lazım. Bizden de herkesten de. Kendi katma değerinle ne kazandırdın? Ne kadar para kazandırdın? Bana onu söyle. Toplam gelirden falan bahsetme yani. Ondan da bahset ama kendi katma değerinle ne kazandırdın? Ne oranda bunu harcadın? Harcadığınla bana ne kadar futbolcu varlığı kazandırdın? Yani %20 ile 50 milyon değer mi kazandırdın? %15 ile 100 milyon mu kazandırdın? Bunun şeyinin ölçülmesi lazım. Çünkü esas yönetimlerin verimliliği bu. Ondan sonra hepsi birbirine karışıyor. Onun yaptığı bunu. Dolayısıyla böyle ölçersek herkesi verimli olmaya, daha çok mücadele etmeye teşvik ederiz diye düşünüyorum nacizane. Bu gelir gider tablosu. Yani akışı, maç günü gelen gelir, artılar, eksiler böyle gidiyor. Bu da top, yani en Deloitte Money League'e göre, Deloitte Money League, Deloitte işte Big Four'dan her sene yapar bunu. En büyük 20 kulübün geliri. Newcastle United 212 milyon, Everton 213, böyle sıralıyor bu tarafı. Bakın şuralarda baktığımızda Inter 308, işte Borussia Dortmund 356, Atletico 393. Şimdi bir şeye geleceğim ki bunlar euro gelir ediyor. Bunlar da hepsinin gelir kırılımları. Şimdi bu büyüklere bakmıyorum. Çok çok büyük şeyler var. En sona geleceğim. Buradan belki okunmuyordur ama Newcastle United'ın yayın geliri, broadcasting revenue'su 146 milyon euro. 2022, 144 2021. Newcastle Avrupa'da oynamıyor. Yani geçen sene biliyorsunuz Everton oynamadı. 136 milyon Everton'ın geliri Avrupa'da oynamıyor. Newcastle oynadı. 165 bir önceki sene. Yani Everton geçen sene son maçta ligde kaldı. Şimdi bizim bir kesitte şey yapalım. 9.4 olanın, çünkü o lokal lig yayın geliri 100 olduğunu düşünsek biz şu an Borussia Dortmund'dan daha yüksek gelirde bir kulüp olmuş olacağız. Sadece bu haliyle bile. Ki şunu çok önemseyerek söylüyorum. Şu an bizim elde ettiğimiz gelir bile birçok kalem arttırılarak, özellikle parakende satışlarımız birçok şey artırılarak, dijital proje geliri yok bunun içerisinde, çok çok az, çok minimum yani, minnacık. Bunlar arttırılarak çok daha yükseğe gidebilir. Bunlar UEFA şeyleri, hiç sıkmayayım.
Geçiyorum. Çok pardon. Bu da 216 milyon. Bu güncellenmiş hali divan kurulundaki yapılandan. Bu gelir de şöyle elde edildi. Bir toplantı yaptık. Eray Bey, Can Bey, başkanımız ve Can Bey görevlendirildi. Can Natan finanstan gelirleri aldı. Tüm hepsini ondan sonra verdi. Bu o verilen rakamlar. Yani bu rakamlar şundan dolayı bağımsızlığını anlatmak için söylüyorum. Oradan gelen direkt rakamlar. Sonra ben divan sunumunda dediğim gibi gece 2-3 saatte yapmıştım. O son veya 3-4 saatte. Bu tam güncel hali. Aralarında çok az fark var zaten. Bir TFF yayın hakları geliri düşüyor. Şimdi burada da şunu ifade edeceğim. Çok pardon. Bunların varsayımlarını da söyleyeceğim ki şey olsun. Yani ne kadarı bunun projekte edilen, ne kadarı realize olmuş diye. Süper Lig yayın geliri, yayın hakkı gelirinin altında işte 8 milyon 720 Süper Lig. Burada geçen seneki başarı öngörülerek alınan rakam. Geçen seneki gibi puan ortalaması geçen sene olarak alınıyor. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki 68 bin euro olan kısım bu sene daha başarılı olunur diye iki kat arttırılmış ama toplamı zaten 68 bin euro alıyorsunuz oradan. Çok küçük rakamlar. Dostluk maçları %25 arttırılmış gelir. Çünkü bu sene dostluk maçını daha iyi şeylerle, yani kadro iyi olunca. Hazırlık maçı 441 bin euro olan %50 arttırılmış. Orada planlanan bir şey var ki yani bundan daha yüksek de gelebilir. Sponsorluk isim hakkı geliri yani 1.329 46 milyon. Bunun size açılımını şey yapıyorum müsaadenizle. Buradaki bunun imzalanmış olanı 8,5 milyon euro kısmı hariç, yani buradaki 46 milyondan 8,5'u hariç geri kalan hepsi imzalanmış durumda. 8,5'u da anlaşılmış, imzalanmak üzere olan. Bu tablo sunulduğunda ben 8,5'u şey olarak koydular diye düşündüm. Yani ileride anlaşırız diye. Ondan sonra onun anlaşmış olup yani el sıkışıp anlaşma imzalamada olanı söylüyorum. Dolayısıyla 46'nın 8,5'u hariç geri kalan hepsi imzalanmış. 8,5'u da el sıkışılmış olan. Çok pardon. Elimdeki tabloyu şey yaptım. Burada UEFA Şampiyonlar Ligi geliri var. Burada da şu baz alındı. Bunun 7 puan alarak eleniyoruz. Yani dördüncü oluyoruz. Toplam 7 puanla tamamlıyoruz. Senaryosuna göre 35 milyon 238 diye. Yani neden bu baz alındı? Hemen bu şeyle, çünkü bu tablolarda kötümseri şey yapmak lazım. Bundan çok daha iyi olacak. Onu zaten inşallah hep birlikte görüyoruz. Ama tabloda hep kötümseri almak gerekiyor. Loca VIP gelirlerinde de burada gerçekleşmiş olanları söylüyorum. Yani Hemen şey yapayım. Loca geliri gerçekleşmiş durumda, VIP geliri gerçekleşmiş, güncel satış rakamları, güncel satış rakamları, kombine güncel satış rakamları. Minimum hasılat yine bir kulüple sportifin arasında yapılan bir anlaşmadan gelen rakam. Her sene zaten oradan direkt koyulan rakam. Yani geçmiş dönemde, geçmiş senelerde, yıllar önce yapılmış bir anlaşmadan. Bilette de şu baz alındı. Maç başına ortalama, yani kombineden arta kalan, geri kalan biletlerin satılmasında 18 milyon. Can Bey duymuyor. 18 milyondu değil mi Can Bey? Bu bilet gelir, tamam. Çünkü 30 diye, pardon 30 bizim elde ettiğimiz gelirdi. Şeyle 18 milyon lira bilet geliri baz alındı. Orada da karıştırdığım için kusura bakmayın. En son Kopenhag maçından 31 milyon lira gelir elde ettik. Normal bir lig maçından 20 milyon elde ediyoruz. Biz varsayım olarak ortalamasından Şampiyonlar Ligi dahil, derbiler dahil 18 milyon gelir diye hesaplandı. Bunun da dediğim gibi yani bilet kısmı hariç geri kalanı gerçekleşmiş. Bilet kısmının da bir kısmı gerçekleşmiş durumda zaten. Transfer ve kira kısmı. Onu da şöyle söyleyeyim. Burada 15 milyon 224 milyon lira gelirimiz var. Bu da gerçekleşmiş. Yani herhangi bir şeyde kış transfer döneminde bir oyuncu satarız, bir şey yaparız diye bir varsayım yok. Tamamen gerçekleşmiş rakamlar. Nereden geliyor? Mustafa Muhammed'den buraya gelen rakam var. Burada hesabı 101 milyon. Van Aanholt'un kiralama kısmı var. Zaniolo'nun kiralaması var. Jensen'in kiralaması var. Mathias Jensen'in, yani Ross'un. Yunus Akgün'ün kiralaması var. Berkan Kutlu kiralama. Frederic Mitro satış. Morutan'ın satış. Yani bunun 437 milyon TL, işte 70 milyonu Morutan, Mitro'nunki 47 milyon böyle şey gidiyor. Burada herhangi bir varsayım yok. Mevcut yapılan anlaşmalara göre. Mağaza satış gelirleri mağazacılıktan alınan aslında 1,5 milyar diye mi verilmişti? Alınmış, onun düşürülmüş hali bu. 155 yani yine mağazacılıkta bir doğru forecast yapmıştır ama daha ihtiyatlı kalmak adına düşürülmüş kısmı. İşte diğer gelirler var. Kulüp adat geliri de bunun bu bacağında 603 milyon gelir var. Kulübe kesilen adat faturası borçtan dolayı. Diğer bacağında da gider var. O bundan 3,5 milyon euro daha fazla. Toplamda 6 milyar 225 milyon gelir var. 216 milyon 845 bin euro bunun bugünkü kurdan euro şeyi. Burada da şunu söylemek istiyorum. Euro artarsa tabii ki değişecektir. Hani gelir artarsa gelir kısmı artacaktır ama kur arttığında bu şey olarak toplam gelir olarak çoğu bizim TL olduğu için inecektir bu gelir.
Giderlerimize de baktığımızda sporcu ücretleri, toplam ücretler, tüm senenin ücretleri, stopaj vergi 397 milyon, sporcuların stopaj vergisi, bonservis giderleri amortisman, satılan ticari mal maliyeti, burası mağazacılığın ticari mal maliyeti, teknik direktör antrenör ücretleri, deplasman kamp giderleri, menajer ve imaj giderleri, müsabaka giderleri, böyle bu şekilde personel giderleri gidiyor. Pazarlama giderleri, mağazacılık tarafıyla ilgili olan pazarlama giderleri, genel yönetim giderleri bildiğiniz tüm genel yönetim giderlerini içeriyor ve finansman gideri de 600 milyon gelir vardı, 696 milyon da finansman gideri var. Toplamı da bu 179 milyon. Bunun dibine baktığımızda da daha demin ulaştığımız vergi öncesi kar ve EBITDA rakamları oluşuyor. Buna çokça vakit ayırdınız. Öncelikle onun için çok teşekkür ediyorum. Yani bir şeye dikkat çekmek istemiştim. Gerçekten gelirleri arttırmak dışında başka bir yol yok. Gelirleri arttırmak da aslında Galatasaray'ın potansiyeli çok çok yüksek. Bakın geçen seneyle bu sene arasındaki fark, geçen sene de şampiyon takım vardı. Şampiyon takım olmasına rağmen azdı. Bu sene onun üstüne birçok şey yapılıp ki önümüzdeki senelerde daha da çok şeyler yapılacaktır. Çok büyük bir potansiyeli var Galatasaray'ın. Bunu değerlendirebilmek için bence genel kurulun en çok sorması gereken soru hep sen kendi katma değerinle ne gelir ürettin? Yani ve buna yüzde kaç oranla gider şey yaptın? En son bir şeyler söyleyip finalize edeceğim. Dediğim gibi giderlerden hep sorumlu tutuluyorum. Bunu ifade edilmediği için kimse özür dileyerek kendim ifade etmek zorundayım. Tekrar başka türlü maalesef şey olmuyor ama yani ben sadece Galatasaray'ın futboluyla ilgili şey yapmıyorum. Yani Galatasaray'a gider üreten kısımda bir şey yapmıyorum. Yani neler yapıyorum basitçe, işte son 3 aydır sponsorluk kısmıyla ilgileniyorum. İşte kombine veya bilet gelirinin kısmıyla ilgilendim. Yani bilet fiyatlamalarıyla, kombine bileti, stadı zaten layıkıyla burada İsmail abi, Bora abi herkes çok şey yapıyor. Veya sponsorluk kısmında Niyazi abiler uğraşıyor. Florya projesinin tüm proje süreciyle ilgileniyorum. Yine Galatasaray'ımızın burada değerli Mehmet Akif Bey var, başkanımız liderliğinde. Kemerburgaz projesinin tüm inşaat işlerini yapıyorum. Galatasaray Adası'nın tüm inşaat işlerini yapıyorum. Mecidiyeköy projesinin başından sonuna ofisten dönüşümüne projelendirilmesi, satış sunumuna, lansmanının yapılmasına ve ilk baştaki satışıyla ilgilendim. Şimdi de Metin Başkanımız bununla ilgileniyor. Bir de Sportif AŞ'nin ve derneğin banka ilişkileri, nakit akışı ilişkileriyle birlikte Dursun Başkanımızla birlikte çalışıyorum. Bunu ben söylemek zorunda kaldığım için de özür diliyorum. Yani yaptığım bir şeyi söylemek için değil ama rica ederim. Teşekkür. Estağfurullah. Yani çok teşekkürler teveccühünüz için. Duygulandırdınız beni. Çok sağ olun. Sadece bilerek söylenmediği için gücüme gidiyor. Onu söyleyeyim. Yani bunun size şeyce gelmesin. Ne diyeyim? Çünkü bilerek söylenmiyor maalesef. Bugün